Kaynak Yayın Grubu sunar. Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Eser Reşit Haylamaz. Yöneten Yaşar Özdemir. Kurgu Soner Can. Müzikler Brian Keane ve Ömer Faruk Tekbilek. Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Arc denilen yerden geçen yolları artık Kuba'ya yaklaşmıştı. Meşakkatli yolculuk son bulmak üzereydi. Ancak bindikleri develer yorulmuş, adımları bir hayli yavaşlamıştı. Bu sebeple Hazreti Ebu Bekir'le Efendimiz aynı deveye binip yorulan deveyi dinlendirmek maksadıyla yollarına öylece devam ediyorlardı. Cuhfe ve Herşa arasında Ebu Evs Temim İbni Hacer adında birisiyle karşılaştılar. Onların bu halini gören Evs hemen bir deve tahsis etti. Yanlarına da Mesud adındaki kölesini veriyor ve bu kutlu yolcuları sağ salim Medine'ye ulaştırması için tembih üstüne tembihlerde bulunuyor ve
Bunlarla birlikte git ve kimsenin bilmediği şu yolu tut ve sakın Medine'ye ulaşıncaya kadar onlardan ayrılma.
diyordu. Rim denilen yere geldiklerinde ise tanıdık bir sima ile karşılaşacaklardı. Bunlar Şam cihetinde ticaret için gidip de geri gelen Zübeyir İbni Avvam ve arkadaşlarıydı. Her iki tarafta sürur yaşıyordu. Zira Hazreti Zübeyir, Efendimizin hala oğlu oluyordu. Mukaddes göçün yolcuları üzerinde gördükleri yol yorgunluğunu dindirecek bir hasret gidermeydi bu aynı zamanda.
Hazreti Zübeyir hem Hazreti Ebu Bekir hem de Efendimiz için hazırladığı birer beyaz elbise çıkarmış ve giymeleri için kendilerine takdim etmişti. Bu arada Medine büyük bir heyecan yaşıyor ve bir an önce Efendimizin gelmesini iştiyakla bekliyordu. Bunun için ilk karşılama yeri olan Harra denilen yerde bir araya geliyor ve iştiyak dolu gözlerle yolları süzüyorlardı. Bu bölgenin genel adı Kuba'ydı. Mekke'den çıktıkları günü biliyorlardı ve bu sebeple Medine'ye ulaşacakları günü de tahmin etmişler ve günün ilk ışıklarıyla beraber şehrin dışına çıkıp beklemeye durmuşlardı. Öğle sıcakları bastırıncaya kadar bekliyor, gelişine şahit olamayınca yeniden gölgeye sığınıp ikindi vakti olunca tekrar beklemeye duruyorlardı. Sevr'de ne kadar kaldıklarını bilemiyor ve onun içinde gecikmelerinden dolayı hüzün duyuyorlardı. Ve bu hal tam üç gün devam etti. Nihayet takvimlerin Rebiülevvel ayının sekizini gösterdiği bir pazartesi günüydü. Beklemeye başladıkları üçüncü günün öğle vakti geldiğinde insanlar yeniden gölgeliğe çekilmiş öylece bekliyorlardı. Bu arada uzaktan bir münadinin sesi duyuldu. Sesin geldiği cihete dikkatle baktılar. Bu ses Medineli bir Yahudi'ye aitti. Ensar ve muhacirler için böylesine önemli bir müjdeyi verme işini Allah Celle Celaluhu bir Yahudi'ye nasip etmişti. Belki de bununla bir mesaj veriyordu. Çünkü nüfus olarak Yahudiler, Efendimizin hicret ettiği Medine şehrinin çoğunluğunu oluşturuyordu. Şöyle diyordu heyecanla ve avazı çıktığı kadar bağıran Yahudi.
Ey Kayleoğulları! İşte sizin bekleyip durduğunuz arkadaşınız geliyor.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Medine heyecan olmuş, tek bir yürek gibi atıyordu. Hemen karşılamak için koşturmaya başladılar. Tekbir sesleri tehlillere karışmış ve neşidelerle Medine bir anda bayram havasına bürünüvermişti. Zira Rebiülevvel ayının ilk günü Sevr'den başlayan ve bir hafta süren bir yolculuk Kuba'da son buluyordu. Bir taraftan Medineli Ensar silahlarına sarılmış ve herhangi bir problem yaşanmaması için almaları gereken tedbiri de ihmal etmiyor, Harre denilen yerde büyük bir merasimle onu karşılıyorlardı.
Kuba'ya teşrif buyurdukları andan itibaren insanlar onu kendi evinde misafir etmek için can atıyor, herkes kendi evine buyur ediyordu. Ancak o, Neccaroğullarının bulunduğu yeri tercih edecekti. Zira aynı zamanda Neccaroğulları Abdülmuttalib'in akrabalarıydı. Yolda giderken insanlar halkalanmış, Mekkelilerin tahammül edemeyip ölümüne ferman kestikleri Efendiler Efendisini sinelerine basıyor ve gönülden kucaklıyorlardı. Mekkelilerin tahammül edip ölümüne ferman kestikleri Efendiler Efendisini sinelerine basıyor ve gönülden kucaklıyorlardı. Nur cemalini görebilmek için damlara çıkanlar, göz göze gelebilmek için pencerelerden sarkanlar vardı.
Hangisi? Hangisi o?
Diye sesleniyor, görebilmek için pencerelerden sarkıyorlardı. Dudaklardan bir iç geçirmeyle birlikte dökülen kelime ise hep aynıydı.
Ya Resulallah. Ya Muhammed. Ya Muhammed. Ya Resulallah. Hoş geldin ya Resulallah. Hoş geldin.
Hoş geldin ya Resulallah. Hoş geldin ya Resulallah. Hoş geldin ya Resulallah. Hoş geldin ya Resulallah. Hoş geldin ya Resulallah.
Sanki Ensar yılların kavurduğu kıtlıkta susuzluktan tükenmişti. Efendimiz ise rahmet olup onların üzerine yağıyordu. Adını telaffuz ederken hücrelerine kadar hissettikleri her hallerinden okunuyordu. İnsanlar akın etmiş, Resul-i Kibriya'yı görmek için oraya geliyorlardı. Yanı başlarına kadar geldiği halde koşup huzuruna onu görmemek olur muydu hiç? Aylarca, hatta bazıları itibariyle yıllarca onun rüyalarını görmüş ve bugünü bir hayal olarak hep düşlemişler, vuslat dualarıyla coşarak bayram neşideleriyle coşmuşlardı. Şimdi ise o hemencecik yanı başlarındaydı. Misafir olarak kaldıkları yer Külsüm İbnül Hedm mahallesiydi. Ancak o sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de olduğu gibi burada da yerinde sabit durmayacak ve insanlara bir şeyler anlatmak için onların bulunduğu yerlere de gidecekti. Bunun için Sa'd İbni Hayseme'nin evine gidecek ve orada bir araya gelen gençlerle uzun uzadıya sohbet edecekti. Zira Sa'd İbni Hayseme'nin evi bekarların bir araya geldikleri bir mekan olarak biliniyordu. Hatta bunun için bazı insanlar Efendimizin Kuba'da kaldığı yer olarak bu şahsın evini zikretmektedirler. Ancak tabii olarak Ensar'ın bütünü henüz Allah Resulü'nü görememişti. Ve bu sebeple de hoş geldin demek için yanına gelen insanlar, gelenler arasından hangisinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu kestiremiyorlardı. Onunla ilk defa müşerref olacaklardı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ayakta duruyor, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise sükût içinde oturuyordu. Bulundukları yere doğru yönelen insan selinin hedefi, bir anda ayakta duran Hazreti Ebu Bekir'e yönelivermişti. Fetanet sahibi Ebu Bekir bu yanılgıdan dolayı büyük bir mahcubiyet yaşayacak ve Efendimiz'i işaret edebilmek için hemen cübbesinin bir parçasıyla ona gölge yaparak kimin Resulullah olduğunu fiilen işaret edecekti. Mesele şimdi anlaşılmıştı ve artık herkes huzuru risalette durup Efendimiz'e hoş geldin ya Resulallah diyordu.
Bu arada Efendimizin emanetlerini yerine iade eden ve her hak sahibinin hakkını kendisine teslim eden Hazreti Ali de yanında ilklerden Süheyb İbni Sinan olduğu halde üç gün sonra Mekke'den hicret yoluna girmişti ve yaya olarak girdiği yol sonucunda bugün Kuba'da Mekke'de ayrılmak zorunda kaldığı Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'e yeniden kavuşuyordu. Tehlikelerden kurtulmak için de geceleri yol almaya gayret gösteren Hazreti Ali'nin ayakları yara bere içinde kalmış ve yürümekten şişmişti. Onun bu halini görünce Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önce kollarını açıp onu kucaklayacak ve kendini tutamayıp merhamet duygularıyla gözyaşı dökecekti. Daha sonra da ayağındaki yaraların üzerine hafifçe tükürüğünü sürecek ve ardından dua ederek tedavisine yönelik tavsiyelerde bulunacaktı. Çok geçmeden Hazreti Ali'nin ayaklarındaki bütün ağrılar geçecek ve bir anda bütün sıkıntıları son buluverecekti. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Kuba'da dört gün konaklayacaklar ve bu süre içinde burada bir de mescit inşa edeceklerdi. Daha sonraları hep Kuba Mescidi diye anılacak olan bu mescit, aynı zamanda İslam'daki ilk mescit olma özelliğine sahip olacaktı. Cuma günü gelip çatınca da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları bu mescitte bir araya getirecek ve onlara ilk defa cuma namazını kıldıracaktı. Kuba'ya kurulan minbere insanlığın hatibi çıkmış, ümmetine seslenmek üzereydi. Aynı zamanda bu onun Medine'deki ilk hutbesiydi. Önce Rabbine hamd etti, layık olduğu şekilde onu bütün noksanlıklardan tenzih ediyor ve ardından da övgü dolu cümlelerle Allah'ı sena ediyordu. Ardından cemaate yöneldi ve şunları söyledi.
Ey insanlar! Kendiniz için, ahiretiniz adına istikbalinize yatırım yapın. Yarın bunların hepsini görüp bileceksiniz. Allah'a yemin olsun ki sizden biri yarın aklı başına gelip de koyunlarını çobansız olarak yalnız bıraktığında Rabbi ile baş başa kalacak, arada hiçbir tercüman veya perde olmadan Allah Celle Celaluhu ona soracak. Sana peygamberim gelip de tebliğde bulunmadı mı? Ben de sana bu kadar mal verip de onları önünde yığmadım mı? Peki öyleyse sen bugün için ne yatırım yaptın? Bu hitaba muhatap olan insan önce sağ ve soluna bakar. Tutunabilecek hiçbir dal bulamaz. Sonra önüne bakar, bütün dehşetiyle birlikte önünde cehennem durmaktadır. Sizden her kim yarım hurma dahi olsa, cehennemden kendini sakındırabiliyorsa bunu mutlaka yapsın. Şayet bunu da bulamıyorsa en azından güzel söz söylesin. Çünkü burada her bir iyilik en az on kat olarak karşılık görür ki bu yedi yüz kata kadar çıkabilmektedir. Allah'ın rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Bu hitabet hutbenin ilk bölümünü oluşturuyordu ve minbere kısa bir müddet oturup ayağa kalkan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Şüphesiz ki hamd Allah içindir. Ben de ona hamd eder ve yine yardımı da ondan dilenirim. Nefislerimizin şerrinden ona sığınır, amellerimizin kötü olanlarından da yine onun rahmetine iltica ederiz. Şüphe yok ki Allah'ın hidayet verdiğini dalalete ulaştıracak yoktur. Dalalette ısrar edip de artık kalbine mühür vurulanı da hidayette tutmaya kimse güç yetiremez. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve şeriki yoktur. Sözün en güzeli Allah'ın kitabıdır. Şüphesiz ki her kime Allah Celle Celaluhu küfürden sonra iman iklimini nasip etmiş, kalbini iman nuruyla tezyin edip de insanların alımlı sözleri yerine Rabbin kalıcı ifadelerine ram olmayı nasip etmişse artık o kurtulmuş demektir. Şüphe yok ki Allah kelamı sözün en güzeli, en güzel ve ahenkli olanıdır. Sizler Allah'ın sevdiklerini sevin ve kalplerinize Allah sevgisini yerleştirin.
Allah kelamı karşısında asla usanma konumunda kalıp da zikri ilahiden uzak kalmayın ki kalbiniz katılıkla baş başa kalmasın. Çünkü Allah Celle Celaluhu yarattıkları arasından bazılarını tercih edip diğerleri arasından onları seçer. Amellerin en hayırlısını Allah bize bildirmiş ve önümüze koymuş, kulları arasından bazılarını seçerek rehber yapmış ve sözlerin içinden de en güzel ve salih olanları açıkça beyan etmiştir. İnsanlara verilen helal ve haram ne varsa artık bunlar tebeyyün etmiş, gizli bir şey kalmamıştır. Gelin Allah'a kulluk yarışına girin ve asla ona başka bir şeyi şerik koşmayın. Ondan takvanın gerektirdiği gibi bir haşyet duyup, rahmetine iltica ümidiyle şahlanıp, azabı karşısında da titreyin. Ağzınızdan çıkanların en salih olanlarıyla Allah huzurunda sadakatinizi ispat edin. Allah'ın rahmet ve bereketiyle aranızdaki muhabbetinizi arttırın. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu ahdinin yerine getirilmemesinden hoşnut olmaz ve bunu yapanlara buğz eder. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Ruh ve kalbi doyuran bu seslenişten sonra da cuma namazını kıldırdı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz sonrasındaysa yeni bir yolculuk daha başlayacaktı. Bu yolculuk öncekine nispetle daha kısa ve hedeflenecek yerde daha kalıcı bir yurttu. Neccaroğulları silahlarını kuşanmış ve Efendimiz'i almaya gelmişlerdi. Önde Efendimiz ve arkasından da Hazreti Ebu Bekir'le birlikte yeniden yola çıktılar. Neccaroğulları etrafında pervane olmuş, adeta etten bir duvar örmüşlerdi. Aradan dört gün daha geçmiş ve yine bir pazartesi günü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında Sıddık-ı Ekber'le birlikte Medine'ye yönelmişti. Artık bu yöneliş on yıl devam edecek bir sürecin başlangıcı anlamına geliyordu. Kaynak Yayın Grubu sundu.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.